Merhaba, matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere üslü sayılardan ve köklü sayılardan bahsedeceğim. Üslü sayı ne demektir? Tekrarlı çarpım anlamına gelmekte. Tekrar tekrar çarpmak. Çarpıyorsun, çarpıyorsun. Akıllanana kadar çarpıyorsun. Bir sayı altta, bir sayı üstte yazılmakta. Alttakine taban denilmekte. Taban genellikle bazı şeylerden rahatsız olmakta. Üsttekine de üs veya kuvvet deniliyor. Şimdi üs demişken ülkemizde var olan onlarca yabancı üs aklımıza geliyor tabii ki. Onlarca yabancı üs ülkemizde kök salmış durumda. Öyleyse şimdi köklü sayılara geçebiliriz. Yapmamız gereken nedir? Kökten kurtulmaktır çözüme kavuşmak için. Köklü sayılarda çözüm böyledir. Kökten yani tamamen kurtulmak lazım. Nasıl olacak bu? Kapatarak olacak. Neyi? Konuyu mu kapatarak? Hayır, konuyu değil. Yabancı üsleri kapatarak bunların kökünü kazıyabiliriz. Çünkü biz köklü bir devletiz, köklü bir milletiz. Ne demek İsrail'e olası bir saldırıyı Türkiye üzerinden önlemek? Ne demek kardeşim? Hadi Filistin'e askere gönderemiyoruz falan filan. O zaman kendi ülkemizdeki üsleri kapatalım. Mesela İsrail, Amerika kök içerisinde değil mi? Bunu kök dışına çıkarmamız lazım. Ne kökü mü? Zıkkımın kökü, ne kökü olacak? Peki bunu nasıl dışarı çıkaracağız? Üstünü çizerek. Hayatta kalmak için madem atik olmak gerekli, al sana matematik. Bu işleri anlamazsan matematik olur. Habire matem eder yas tutarsın. Neyse, kelimeler biraz karıştı sanırım. Burada videoyu noktalamadan önce son bir iki bilgi daha vereyim sizlere. Mevcut üslerden İncirlik üssünü biliyorsunuz. Türkiye tarafından bu üssün kapatılması demek Amerika'nın Orta Doğu'da kör, topal ve sağır olması demek. Bir de Kürecik'teki radar sistemi şu anlama gelmekte. iki bin kilometrelik alanda her türlü hava aracını belli bir yüksekliğe ulaştığı anda tespit ediyor ve Amerika tarafından bölgede İsrail'e fırlatılabilecek balistik füzeleri önleme amacıyla kurulduğu defalarca belgeleriyle ortaya konulmuş. Yani bu radar sistemi sayesinde biz kahrolsun İsrail dediğimizde İsrail kahrolmuyor. Haberdar oluyor ülkesine gelecek olan tehditlerden. Evet, böylece köklü sayılar ve üslü sayıları anlatmış olduk. Üstüme iyilik sağlık neler duyuyorum dediğinizi duyar gibiyim. Olsun, duymak iyidir, dinlemek iyidir, araştırmak iyidir.